Herkese merhaba arkadaşlar. Kerem Ver Ben Oyunda Kerem Ver Ben Oyunda kanalından ben Kerem. Bugün e, sizlerle birlikte e, Bus Simulator iki bin on beş oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Otobüsleri göstermeyeceğim arkadaşlar. Hemen ben Roma'yı seçeyim. Ya tek bölüm yapacağım, bir bölüm. Yani bir bölüm yapacağım. Sonra videoyu sonlandıracağım. Oyunda bir bölüm yapacağım. Videoyu sonlandıracağım. Şöyle bir dönelim. Hemen çarpar ya. Gerizekalı ya. Frene... Senin frenini şimdi bir şey diyeceğim ya. Eksi yüz X P oldu ya. Bırak yeniden başlayacağım. Hadi ya, uzun sürüyor bunda dolması. Arkadaşlar Arben'le hiç video çekemiyoruz. Arben'le zaten kendi bütün videoları ben çekiyorum. Yüklemesi benim için zor oluyor çünkü ben yani internet olmadığı için bizde benim, benim yüklemem videoları zor oluyor. Arben Arben de zaten hiç video çekmiyor. Artık uzaklaştık zaten, hani okulda görüşüyorduk geçen sene en azından. Bu sene de yani geçen ya beşe giderken e, görüşüyorduk okulda falan. Şimdi altıya geçtik, görüşemiyoruz artık. Telefonlaşmıyoruz bile. Çünkü okulda da görüşemiyoruz. Çünkü ben okulumu değiştirdim. Taşındık biz. Karabük'te oturuyorduk. Safranbolu'da oturuyoruz artık. Taşındık biz. O yüzden çok görüşemiyoruz. Gerçi daha yakınlaştık da. Yani Arben beş bin evlerde oturuyor. Ben e, Safranbolu'da oturuyorum. Daha yakınız artık diyoruz.
Öyle yani. O yüzden video çekemiyoruz. Arben de zaten kendisi çekmiyor. O yüzden ben de biraz zor yüklüyorum videoları. Sağa döneceğiz. Şuradan yolcuları alacağız. Hemen şuradan şöyle gidelim. Arkadaşlar bu videodan önce bir tane daha Bus Simulator iki bin on beş çekmiştim ama o videoyu beğenmedim, o yüzden sildim. Bir e, az önce yine az önce yani bundan önceki videoyu çekmeden önce City Car Driving çekmiştim. İlk, ikinci bölümünü. Şöyle bir dönelim. Arkadaşlar ben yani internetim olmadığı halde video atıyorum. Atmaya çalışıyorum. Siz de abone olursanız, abonem artarsa sevinirim. Daha çok video atmaya çalışacağım. Ee, öyle hem abone hem beğenme sayısı az. Zaten bir videoda bir tane bir arka, arkadaş demeyelim de ona, bir tane eski bir pislik çocuk vardı eski mahalleden. Atmış bir tane videoya ve yorum yazmış. Kötü bir yorum yazmış. O yorumu da ben zaten bildirdim. Dislike'a da yapabileceğim bir şey yok artık. Sağlık olsun. Siz de like atarsanız sevinirim. Daha çok video çekme isteğim gelir ve video çekerim. Daha çok çekip daha çok atmaya çalışırım arkadaşlar. Siz yeter ki like atın, abone olun. Ben videoların arkasını getireceğim arkadaşlar. Vlog çekme hmm, isterseniz çekmem, isterseniz çekebilirim. Karar verin siz. Yani yani yazabilirsiniz videoların altına çek ya da çekme diye.
Ya da ben bir tane video çekeyim mesela. Eğer onu beğenirseniz beğendim yani devam et dersiniz. Eğer beğenmezseniz de devam etme dersiniz. Ben ona göre bir şey yaparım arkadaşlar. Hmm, kaç dakika olmuş? altı yedi dakika olmuş arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Şuradan dönelim. Eyvah. Şöyle. Az ileride bir tane daha durak var. Oradan da alacağız yolcuları. Daha sonra biter galiba. Daha bitmiyor. Daha ne kadar sürecek? on dakika oldu neredeyse. sekiz dakika olmuş ya. Video kapanacak birazdan. on dakika olmuyor. Kısa kesmeye çalışacağım arkadaşlar. Son durağa bir gelebilsem. Uzun sürüyor ya. İnşallah burası da son duraktır. Evet, son durak en sonunda. Şöyle tamam. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.